Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Harika bir video ile geldim sizlere. Bizler izle faydalan olarak ne iletirsek hepsi gerçekleşiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Sizler de birçok sosyal yardım almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Arkadaşlar Instagram hesabımı açıklama kısmına ekliyorum. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Büyük kitlelere ulaşırsak her istediğimizi gerçekleştirebileceğiz. Çünkü artık gündem olmaya başladık. Öyle söyleyeyim sizlere. Biliyorsunuz bundan 3 gün önce, hatta şöyle ileteyim. Dün itibariyle Derya Yanık Bakan'ın CNN Türk'e katılacağını belirtmiştim. Hatta yayının saatini ilettim. Sizler için o saatte izleyeceğim ve video haline getireceğiz diye. Bakandan da bize güzel bir müjde geldi. Bundan 3 gün önce 25 binden fazla, hatta 1000'den fazla yorum alan bir video çekmiştik beraber. Yılbaşı öncesi paralarımız yatsın diye. O zaman gündem oluşturduk ve görüyorsunuz bugün 24 Aralık bakandan açıklama geldi. Şöyle bir açıklama geldi bu arada. Güzel bir soru soran oldu. Her zaman iletiyorum. Birlik olursak bakana sesimizi duyurabiliriz. Bir arkadaşımız harika bir soru sordu yayında. Biliyorsunuz gündem olarak belirttiğiniz soruları bakan yayınlıyor. Mesela bugün size hemen onu göstereyim. Bakana gelen soru ve cevabı.
Sayın Bakan, oradaki söyleyecekleriniz tamamlandıysa bir soru daha yöneltebilir miyim?
Tabii lütfen.
Demiş ki bir vatandaşımız, Hakan abi sana zahmet sorabilir misin? Aile destek paketi ödemeleri Ocak ayının 8'inde değil de yılbaşından önce acaba yatırılabilir mi? Böyle duyumlar var, doğru mudur der bir vatandaşımız.
Hemen çalışalım. Şu anda doğrusu tarihi hatırlamıyorum.
Biz size iletmiş olduk Sayın Bakan.
Ama yılbaşından önce bir yılbaşı hediyesi yapalım inşallah.
Vay, ne kadar güzel, çok mutlu oldum.
Çok çok güzel olur. Biz de
Görüyorsunuz arkadaşlar, bakana soru geldiği an hemen çalışalım dedi. Her zaman iletiyorum. Aile destek bir sene uzatılsın gündem tutarsak, yani hashtag'imizi duyurursak, artı seçimler geliyor. Ben her zaman iletiyorum ama maddi durumu olmayan insanlara bu maaş olarak verilsin diye bir gündem oluşturalım demiştim. Görüyorsunuz bakan her canlı yayına katıldığında böyle güzel sorularımızı yönlendirirsek bakan hemen dedi ki çalışalım diye belirtiyor, görüyorsunuz. Müjde, evet, 3 gün önce belirtmiştik. Bugün itibariyle de artık aile destek yardımı arkadaşlar yılbaşında yatacağı kesinleşti. Yani yılbaşından önce paralar hesaplara yatacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Ne zaman yattığını kanalımızda sizlere yine ilk duyuran biz olacağız. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.